Bak, işte burası da benim işkence odam. Burada ölü bir adamı diriltmeye çalışıyorlar işte.
Ölen kim Kudret Bey?
Ee, ben. Ne bakıyorsun kız öyle? Bundan yıllar önce çok büyük bir hata işledim. O günden beridir burada ölü bir adam olarak yaşıyorum. Unutma, insanları hataları öldürür.
Abartmayın. Sadece kalbiniz biraz zayıf Kudret Bey.
Ya, doktorların da anlamadığı şey bu. Kalbi hayati bir organ zannediyorlar. Onun için yani evet. Halbuki kalpsiz de yaşanır. Evet. E K G zamanımız geldi. O zaman bir bakıyoruz, bakalım kalbimizin kasları yeterince güçlenmiş mi? Mi, mi, mu, mu. Hadi git. <clears throat> Can'a selam söyle. De ki babanın emridir. Sana simit satın alacak. Sen o simitleri böyle küçük küçük, küçük küçük, küçük, küçük böyle doğrayacaksın avucuna. Sonra da onu martılara atacaksın. Olur mu? Ben martılara simit atmayı çok seviyorum. Hadi. Neslihan'ım, güzel kızım. Hadi git. Hadi git artık.